Selam aşklarım. Bugün sizlerle beraber Toca Boca oynayacağız. Aynı zamanda dizi çekeceğiz. Eğer videolarım tutarsa yani dizilerim bayağı gene gelecek yani. Tutmazsa da kanalı kapatacağım. Bu arada benimki hileli, yani ücretsiz, ücretli değil. Eğer nasıl hileli yüklediğimi videosunun gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı ve yorumlara nasıl hileli yüklediğimi yazın işte. Nasıl hileli yüklediğimi deyin, tamam mı? Ben video çekerim. Bu arada konuşamadım, pardon, konuşamıyorum. Sesimden dolayı özür dilerim, sesim bayağı kötü. Hemen ufak bir karakter tanıtımı. Bu Ayaz. Bu Arda ve son olarak da bu da Nazlı. O zaman hemen diziye geçelim. Ay sabah olmuş ya. Yatağımda toplayayım, bir şeyler giyeyim. Ne giysem ki bugün? Bu aslında evet, bu güzel olur. Aşağı ineyim bari. Of, canım çok sıkıldı gerçekten. Sabah sabah niye böyle oldu ki? Ayşe bu arada sesten dolayı özür dilerim. Ay ben sabah sabah kahvaltı yapan bir insan da değilim. Kahve de içeyim bari. Acaba arkadaşlarımı mı çağırsam? Bugün okul da yok. Ay çağırsam mı acaba ki? Bence çağırayım, hem bir keyif olur. İşte çağırır falan. Tamam kanka, tamam. Tamam, bekliyorum. Tamam hadi görüşürüz. Ay, kapı çaldı. Şimdiden mi geldiler? Ne çabuk ya. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk aşkım. Ne yapıyorsun? Hiç valla ben sizi bekliyorum. Kahve içiyordum. Siz de ister misiniz? Ya ne kahvesi be. Hadi gel yukarı gidelim gerçekten. Belki olur, gelin. Giderler işte öyle. Arkadaşlar bu arada benden ev turu istiyorsanız ev turu da gelir yani. Ne yapıyorsunuz ya? Ya ne?
Bu oyun mu oynasak? Olur, ne oyunu? Adını unuttum. Gel işte. 2 dakika geçip geliyorum. Getirdim. İşte bu. Ha, şişe oyunu. Evet işte şişe oyunu. Ortaya koyacağım. Anlatmam. Niye anlatıyorum amına koyayım? Pardon arkadaşlar. Size değildi o küfürlerim. Her neyse diziye devam edelim. Tamam, ben çeviriyorum. Tamam, çevir. Aa, sen bana soracaksın, tamam mı? Nazlı tamam. Bak bunun adı Nazlı. Nazlı Derya'ya soruyor. Arkadaşlar gerçekten çok özür dilerim. Gerçekten konuşamıyorum ya. Neyse soruyorum. Sor. Hoşlandığın biri var mı? Yok amına. Yok. Yok lan. Tamam git. Ayaz'ı öp. Ne? Ha, asla yapmam. Üf, hadi. Çok konuşma, çok konuşuyorsun. Hadi git Ayaz'ı öp. <laughs> Asla öpmem. Lan yok lan. Hadi lan oradan. Hadi git öp. Asla öpmem ya. Hadi oyun değiştiririm. Bana öpeceksin. Arkadaşlar burada öptü. Ne yapıyorsun? Yani özür dilerim. Sen öpmeyince ben öptüm. Ay. Ayaz Bey tutulmuşsun ha. <clears throat> Arkadaşlar çok uzun olmasın diye dizi bu kadardı. Devamı yarın akşam gelir herhalde. Bilmiyorum artık. Eğer bu video tutarsa gelir. Sizi çok seviyorum. Bay bay.